Merhaba.
Veletleri.
Evet, yine yakışıklı karakterimizle bu tipten bahsediyoruz. on seviyeyiz, bir on seviye alamadık ya. Dükkanda ne var? O hayırdır lan?
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Oy, benim adamın karizmaya bak.
Kral biziz, alem buysa.
Mor formayla. Yine kaleciyiz. Amına koyayım. Annem babam olmasa var ya. Küfürün K'sini edemem ama. Ben burada o nasıl ses amına? Lan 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 amına. Ha, tamam. Baba. O adam tut. O adam tut. Şu üç numara tehlikeli bir adam. Zınk. Oğlum. Kalede Courtois var. <laughs> Aklıma kaleci gelmez. Vur. Ayağını sikeyim.
Cross it. Cross it.
Geliyor lan, geliyor lan.
Ananı sikim geldi.
Geliyor lan. Zank. Zank. Seni gördüm.
Pass.
Sen ayağın. Kaleciler mal lan adamlar. Ya bu ne abi, ben oynamadım ki ya bak. Bok gibi oynuyor.
Thanks, mate.
Şunun tipe bak, bu nasıl gol atıyor abi ya.
Şu nepeye bak hele. Giydi elbiseye bak, şunun tipine bak.
Ana ne yaptım? Bok, bok şut.
I've got it. To me.
Zın. Zın.
Neden Bay Anderson? Neden? Niye inat ediyorsun?
Ananı be.
My fault.
Keeper sen de keeper. Ya senin ben kaleciliğine sokayım ya. Bedran atmış lan. Oğlum bir tane daha benden var lan. Haydır man. Nereye gidiyorsun am? Al, al kalecilik öğrenin beyler. Şerefsiz. Anan. Aa, yanlış atladık.
Çıkmaz bir sokakta aklımda senle. Dizlerim titriyor.
Bok gibi yanlış köşe atladık ya. İzlemek istemiyorum, geçin hadi.
Çıkmaz bir
<laughs> Atlayışa bak ama.
Mine.
Lan ne yapıyorsun ama?
Pass.
At lan.
Neden Bay Anderson?
My fault.
Oğlum bok gibi oynuyorum ya. Vur lan vur, kale boş.
Çıkmaz bir
Mal lan ama. <laughs> Nereye atlıyorsun ama? Dursa alıyordun.
They're racing back to the restart. It's finished at Sunderland. Manchester United have done all they can. That Rooney goal was enough for the three points. Manchester City are still alive here. Balotelli, Aguero! Oh, I swear you'll never see anything like this ever again.
Adamın ikisinin üstüne nasıl attım ama öyle. Adamı böyle sikerler.
Adamı böyle sikerler şaş.
Harbi böyle sikerler. Tak bak gördün mü? Abi gol atacaksın, böyle atacaksın. Lan gene şundan mal gibi gol yemeyeyim ya. Ananı. Hayır.
Çıkmaz bir sokakta aklımda senle.
Ya saçmalığa bak. Karşı takım geldi sandım.
Şaş.
Cross it.
Şaş.
Bak yanıyor bak içim.
Ay ya ananı avradını sikeyim.
Square it. Square it. Here.
Neden Bay Anderson?
To me.
Kavga etmen boşuna.
Nine.
Kazanamazsın.
Lan oğlum nasıl girmiyor? Bok gibi şut çekiyoruz. Üçtür.
Cross it. Cross it. Cross it. Pass. Back post. Back post. Back post.
Live here. Balotelli, Aguero!
Oh ne yapıyoruz amına koyayım bir saattir. Nefesimi tuttum ya. <laughs> Duvara vurup vurup duruyor. İllegalite. üçte üç hat-trick. Mal amına. Vur lan kaleye bitsin.
Yara yedi C J drive by sürtüye bye bye.
Üf. İşte bu, işte bu. İşte bu.
Ya siktir git.
Acımasız yaşam, yeterince büyüdük, hevesten vazgeçe kadar.